Ve an Vabisate ibn Mabedin radıyallahu anhu kal. Eteytu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem. Vabisa anlatıyor. Allah Resulüne geldim. Soru sormak için geldim. Daha soruyu sormadan bana dedi ki fekale ci'te tes'elu anil bir. İyilik nedir diye sormak için mi geldin dedi. Kultu neam, evet dedim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın izniyle soru soran kimsenin, soru soracak olan kimsenin ne soracağını biliyor. İyilik nedir? Onu sormaya mı geldin? Kultu neam. Fekal istefti kalbek. Kalbine danış. El birru matmaennet ileyhin nefs. İyilik gönlün huzur bulduğu şeydir. Bir hayır işlediğinizde mutluluk hormonu harekete geçer. Elhamdülillah. Bu hayır işledim. Suriyeli muhacirlere, Filistinli mücahitlere, Yemenli kardeşlerimize, Doğu Türkistanlı dindaşlarımıza ikram ettim diyorsunuz. Kalbiniz huzurla dolu. Bugün evinizde bir misafiriniz varsa, misafirine ikram etmişseniz kalbiniz huzurla dolar. El birru matmaennet ileyhin nefs. İyilik gönlün huzur bulduğu, mutmain olduğu şeydir. Vatmaenne ileyhil kalp, kalbin mutlu olduğu şeydir. İyilik. İyiliğin tarifini yapıyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Vel ismu ma hake fin nefs. Günah içinizi kurcalayan şeydir. Müslüman için söylüyor. Adam onlarca cinayet işlemiş, hakimin huzuruna giriyor. Hakim bey, ben karınca incitmemiş adamım diyor. Çok pişkin. Böylesi değil. Ama Müslüman yanlışlıkla bir kediyi ezse günlerce unutamaz. Ya hızlıca çıktı. Fren yapamadım. Ezmek zorunda kaldım. Ya Rabbi affeyle der. Mümin günahına üzülür. Günahını Uhud dağı kadar görür. Münafık günahına hiç üzülmez. Günahını çer çöp gibi basit görür. Ben ne yaptım ki? Hakim soruyor, evladım bu kadar çalmışsın, hırsızlık yapmışsın, milletin hakkına hukukuna girmişsin. Hakim bey, millet ne kadar çalıyor bilmiyorsun sen. Onlara göre benim çaldığım çok az diyor.
Ya. Günahını küçük görme hastalıktır. Münafıklıktır. Günahını küçük görme kalp zafiyettir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem devam ediyor. Evet. Ve tereddede fis-sadr. Göğsünde kuşku uyandıran şey günahtır. Ve in eftâken nâsu eftevk. İlk cümleyle son cümle bağlantılı. İstefti kalbek. Kalbine danış. Ve in eftâken nâsu eftevk. Millet caiz dese de, olur dese de sen yine kalbine danış. Hassas, titiz ve duyarlı olmamız isteniyor. Herkes helal diyor. Ya ben bunu kuşkulu görüyorum diyorsunuz. Ben bunu kabul etmiyorum. Helal diyor millet. Hayır. Kalbine danış. Ama helal denilen şeylerde kalbimize danışacağız. Caiz olan, caiz denilen şeylerde kalbimize danışacağız. Bu haramdır deniyorsa bana göre helaldir <laughs> diyemezsiniz. Haram denilen şeyde kalbine danışmak yok. Bitmiştir konu. Alimlerin kesin olarak haram dediği şeye yaklaşmamız mümkün değil. Kur'an-ı Kerim zina etmeyin demiyor. Ne diyor? وَلَا تَقْرَبُوا zina. Zinaya yaklaşmayın diyor. Yaklaşmayın. Harama yaklaşmayın. Haramda mıknatıs var. Şer mıknatısı. Çeker. Farkında bile olamazsın. Harama yaklaşmayacaksın. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Sınır çizilen bir araziye koyunlar yaklaştığı zaman koyunları kurtaramazsın. Bakın yemyeşil otlar gidiyor. Dolayısıyla sınır boylarında dikkatli olmak gerekiyor. Tilke hududullah. İşte bunlar Allah'ın koyduğu sınırlardır denilen Kur'an-ı Kerim'de beyan edilen hususlara yaklaşmamak gerekiyor. Genç adam Hazreti Yusuf gibi olacak. Genç, güzel, makam sahibi, zengin biri teklifte bulunduğu halde ben Allah'tan korkuyorum diyen insan. Kur'an, hadis-i şerifte arşın gölgesi altında Cenab-ı Hakk'ın özel ikramına layık olacak kimseler arasında iki grup genç zikrediliyor. Biri ve şâbbun neşe fî ibadetillah. Allah'a kulluk içerisinde yetişen genç. Diğeri kendisine haram teklifinde bulunan bir kadına karşı ben Allah'tan korkuyorum diyen genç adam.
Harama kırmızı kart gösteren genç adam. İşte Cenab-ı Hakk'ın özel ikramına layık olacak. Sadece ahirette mi? Böylesine Cenab-ı Hak saliha bir eş verecek. Böylesine Cenab-ı Hak hayırlı, huzurlu bir hayat nasip edecek. Peki bulaşmışsa harama, bir an nefis, şeytan, çevre vesaire, o zaman tevbe edecek. Cenab-ı Hakk'a yönelecek. Ya Rabbi ben hata ettim diyecek. Biz tevbeyi falana filana, hoca efendiye, şeyh efendiye arz etmeyiz. Tevbe Allah'a arz edilir. Tevbe çıkartmak yok. Hristiyanlıktaki gibi günah çıkartmak yok. Papaza gidip ben şu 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 günahları işledim, benim için dua et veya affet. Hayır. Aç ellerini. Kul ya Rabbi dediği zaman aradaki perdeler kalkar. Buyur ey kulum der. Ya Rabbi ben tevbe ettim. Hata ettim diyecek. Aynı hatayı defalarca işlemeyecek. Hatalar defalarca işlenirse küçük günahta ısrar büyük günahın yazılmasına sebep olur. Konumuz duyarlılık. Takvayı ne diyebiliyorduk hep? Takva Allah korkusu. Evet, takva Allah korkusudur ama takvanın tam tercümesi İslami hassasiyet, İslami duyarlılık, müminin gözünün yaşlı olması, gönlünün duyarlı olması. Yoksullar, yetimler, dullar, kimsesizler, mümin için değerliyse o adam takva sahibidir. Yediğine içtiğine dikkat ederse mümin kul elbette Cenab-ı Hakk'ın rızasına layık olacaktır. Mümin kul şüpheli şeylerden sakınmadıkça takva derecesine ulaşamaz. La yeblugul abdu en yekune minel muttaqin hatta yeda'a ma la be'se bihi hazeran lima bihil be's. Belki sakıncalı olur korkusuyla, sakıncalı olmayan şüpheli şeyleri terk etmedikçe mümin takva sahiplerinin derecesine ulaşamaz. Çok yanlış bir kanaat var. Hocam diyor, biz bir defa takva sahibi olamayız. Bu işin fetvasını söyle, buna göre yürüyelim. Çok yanlış. Kur'an-ı Kerim'i açtınız. İkinci sayfada Kur'an-ı Kerim Estaizu Bismillah, Elif Lam Mim Zâlikel kitabu la raybe fih huden lil muttaqin. Takva sahiplerinden bahsediyor.
Bu öyle bir kitaptır ki Allah tarafından indirildiğinde şek, şüphe, kuruntu yoktur. Takva sahipleri için rehberdir, kılavuzdur, hidayet rehberidir. Takva sahibi gözü yaşlı olacak, gönlü duyarlı olacak, kanaat sahibi olacak, helal lokma kazanmaya çalışacak. Allahümme agnini bihalalike an haramik. Ya Rabbi, haramı değil, helali bana nasip eyle. Ve kanni'ni bima razakteni. Bana rızık olarak verdiğin şeylerde kanaat etmeyi nasip eyle. Biri var, 20-30 bin maaş alır, elhamdülillah geçiniyoruz der. Biri onun 5 katı 10 katı maaş alır, bir türlü para yetmez. Bereket yok. İçkisi var, şusu var, busu var, bir takım haramları var, para yetmez. Rabbim bereket nasip eylesin.